Siz bu saklama koşullarını buz kütleleriyle yapıyorsunuz ve soğuk füzyonda taşıma mecburiyeti var.
Şöyle hocam, yani hasat esnasında zaten 3 saatlik bir süreç bu. 3 saat içerisinde hasat tamamlanıyor ve ürün hemen buz kasetlerinin içerisinde frigolara kapatılıyor.
Kaç tane arının hasılatı böyle 3 saat içinde alınıyor?
Biz 60 çerçeveyle çalışıyoruz günlük. Dolayısıyla tabii burada kaç arı diye bakmak doğru olmaz.
Olaya çerçeve bazında bakmak lazım.
Çerçeve bazında bakmakta fayda var. Yani 60 çerçeve, 240 çubuk. 240 çubuk çalışıyoruz. 240 çubuğu biz 3 saat içerisinde hasatı bitiyor ve emniyete alınıyor. Ve ekip de zaten 2'de işimiz bitiyor. Yani arı sütü üretiminin güzel taraflarından bir tanesi de o. Çalışan ekipler saat 2'de herkes evine gidiyor. Tabii arıcı kalıyor, arılığını toparlıyor. Ertesi güne hazırlıklar yapıyor ama özellikle çalışan hanımlar saat 2 itibariyle eve gidip evdeki işlerini de rahatlıkla halledebiliyorlar. O da işin güzel tarafı. Peki uzun süreli saklamayla ilgili neler yapılıyor? Şimdi elimizdeki veriler belli. Artı 4 derecede 6 ay boyunca arı sütü içeriğinden çok büyük değerler kaybetmiyor. Ancak 6 aydan uzun süreli saklamalarda işte derin dondurucuların devreye girmesi gerekiyor ama şimdi bizim arılığımız için söylüyorum. Biz 30 Ağustos itibariyle üretimimizi sonlandırdık.
Evet.
6 ayın dolduğu sürede zaten yeni üretimimiz başlayacak. Zaten biz üretimimizin yarısından fazlasını üretim bitmeden elimizden kaybettik. Stoklayacağımız ürün zaten 3 ay içerisinde o da bitiyor. Yani biz şu anda Türkiye'de yerli arı sütü üretenler ürünlerini derin dondurucuya koymasına gerektirmeyecek bir üretim şekli var. Daha doğrusu tüketim talebi de var. Müthiş bir talep var.
Yani soğuk füzyona koymamaları mı gerekiyor?
Yok, değil.
Anlayamadık.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Derin dondurucularda şu anda arı sütünü tutmanın gereği yok.
Bir mantığı.
Çünkü 6 ay boyunca herhangi bir kayba uğramayacağı için normal tabii sadece ve sadece arı sütlerinin konduğu özel bir dolap edindik biz de ki doğrusu da budur. Yüksek seviyede çalıştırarak sütlerimizi uygun şartlarda saklayabiliyoruz. Peki soğuk zincire alınmazsa ne olur? Bu çok net. Zaman zaman hatalar yapılıyor. Ya da denemek amaçlı bıraktığımız şişeler 2 gün sonunda bozuluyorlar. Çünkü çok komplike bir ürün. Çok çabuk bozulur. 2 gün içerisinde bozuluyor, kuruyor ve peynirin küfü gibi müthiş bir küf yapıyor.
Siz aslında soru sormalarına izin vermiyorsunuz izleyenlerimizin.
Tabii vermeyelim.
Bütün sorulara da cevap veriyorsunuz. Maşallah Halil Bey.
Sizi de üzmeyelim, sizi de üzmeyelim.
<laughs> Şimdi diyorlar ki raf ömrü ne kadardır? Siz de diyorsunuz çok çabuk bozulabiliyor. Şimdi ancak görüyoruz bu üçlü dörtlü karışımları.
Propolisti, baldı, polendi, bir de yanına arı sütü ekliyorlar. <laughs> Koyuyorlar bir marketin rafına. O raf da bu aylarca, yıllarca duruyor. Rengi soluyor hatta o paketin. Ve orada bir arı sütünün varlığını ve bunun faydalarını bize kanıtsattırıp bir de onu şöyle kıymetli, böyle kıymetli diye yüksek fiyatlardan satmak istiyorlar. Peki bu tip ürünlerin raf ömrü ne olmalı? Yani
Evet, o ürünler aslında en başında bir çizgi çizilip tartışılması gereken bir şey. O dörtlü karışımların oranlarıyla ilgili hiçbir çalışma yok. Yani bilimsel ve en azından tıp ekiplerinin yapmış olduğu bir çalışma yok. Şu anda müthiş şekilde bir kulaktan dolma bilgiyle yürüyoruz. Tabii o karışımların zaman zaman bizden de talep ediyorlar ki sebebi de şu, çok da haklı bir talep olabilir. Şimdi bu dörtlü karışımların içindeki en önemli ürün arı sütü. Yani olmazsa olmazı arı sütü. Dolayısıyla arı sütü üreticisi zaten diğer ürünleri toplamak istemese dahi birikiyor. Yani bal toplamak istemiyorsunuz siz. Öyle bir şansınız var mı? Yani siz arılarınıza bal toplamayın diyebilir misiniz? Polen, arılık kovanlarınız polenlikliyse sen polen toplama diyebilir miyiz? Dolayısıyla arı sütü üreten üreticilerde bu diğer ürünleri de bulmak mümkün. Bir de şöyle bir şey var. Arı sütü üretimi biraz daha üst bir üretim. Yani biraz daha dikkat isteyen bir üretim. Arı sütü üretimine işletmenizi taşıdığınızda diğer ürünleri üretirken de çok dikkatli davranmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü size gelecek olan talepler kahvaltılık bal talebi değil. Size gelecek olan talepler artık işte özellikle arı sütünü destekleyen diğer o karışım dediğimiz ürünler şeklinde talepler geliyor. Şimdi arı sütünü çok düzgün üretiyorsunuz, tamam, ama diğer ürünlere dikkat etmiyorsanız sizin o ürettiğiniz o kadar değerli arı sütünün ne anlamı kaldı ki?
Şekerli bal içinde bir arı sütü mesela.
Yani o anlamda arı sütü çok dikkat edilmeli.
güzel bir noktaya değindi Ali Bey.
Yani
Şekerli bir bal içerisinde arı sütü karıştırılmış.
olmadı.
Hatta artık günümüzde şekerli balı bir köşeye bırakın.
Evet. Keşke şeker olsa dediğiniz gibi
Bala benzer ürünler
Bal benzeri ürünler.
bal benzeri ürünler.
kodekse bile yer alıyor değil mi bu?
Tabii bal benzeri, bal şurubu diye yazılıyor.
Yönetmeliklerde artık kanıtlanmış durumda.
Tabii o sizin o bahsettiğiniz dörtlü karışımların önceden karıştırılıp rafa dizilmesi konusu doğru değil. Bu ürünler gerçekten kullanıldığında fayda gören insanlar var mı? Geri dönüşlerden görüyoruz. Bu ürünler zaten Doğanın bize sunmuş olduğu çok değerli ürünler. Yani hasta olmaya gerek yok bunları yemek için. Özellikle hastalığı da geçtim, ileri düzeyde kronik hasta olmaya gerek yok. Bu ürünleri sağlıklıyken tüketmek, bağışıklık sistemimizi korumak, bunlar önemli. Ancak bunu yaparken de bu ürünleri ayrı ayrı edinip insanların kendisinin taze biçimde karıştırıp ve kısa sürede tüketmesi gerekir. Yani arı sütünü balın içerisine koydum, artık bu bozulmayacak yaklaşımı hiç doğru bir yaklaşım değil. Polen de aslında, hani poleni hep es geçeriz ama biz eğer gerçekten insan sağlığına sunacaksak polenleri ve bunu da taze polen diyerek üretiyor ve hiç kurutmadan derin dondurucularda uzun süre saklıyorsak, aynı arı sütünü sakladığımız özeni taze polende de mutlaka göstermeliyiz. Çünkü nem oranı dolayısıyla çok çabuk kısacası bozulabilen bir ürün polen. En az arı sütü kadar dikkat edilmesi gereken bir ürün.
Ekşiyebilir.
Bir telefon var. Hemen bakıyoruz şimdi. Nebil Korali Hatay'dan arıyor bizi. Nebil Bey, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyisiniz?
Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Hatay'da havalar herhalde hala sıcaktır.
Hocam, ha bugün havalar çok güzeldi. Çok güzeldi.
Sen de arıları böyle 3-4 kat herhalde çalışmaya devam ediyorsun bu mevsimde.
Hı, hı, doğru, doğru.
Sen
Hocam şimdi Halil hocama birkaç sorum olacak, bir zamanınız buyurursanız size.
buyurun.
Şimdi arı sütü üretimi için çalıştığı ırkını öğrenebilir miyiz? Bir
Irktan başka sorunuz var mı? Evet.
de şimdi hocamızın çalışma sistemi analı kovanda mı, anasız kovanda mı ve kovan gücü kaç çerçeve?
Evet. Başka sorular var mı?
Bir de Ali Bey'e bir sorum olacak.
Hı.
Şimdi kendilerinin firmasının ürettiği ana sütü üretimi aparat, bu plastik meme şerit şeklinde.
Evet. Evet. Evet.
Bu Çin sistemi var, bir de Fransız sistemi var.
Evet.
Yani Fransız memesi biz böyle tabir ediyor. Bir de Çin tarağı.
Tamam. Hı hı.
Ha, bu Çin tarakları çiftli geliyor, tek haneli geliyor.
Orayı anlayamadık.
Sanki Ali Bey daha iyi anlar beni.
Tam
Yok, o da anlayamadı. Tekrar orayı söyleyelim.
anlayamadım.
Anlayamadım hocam.
Bir Çin yüksükleri var, bir Fransız yüksükleri var.
Ha.
Hangisi çiftli?
Çinler.
Çin
Çinliler çiftli oluyor. Evet, sorumuz ne?
tek haneli bulunuyor mu yanlarında? Yani kendilerinin ürettiği firmada var mı? Tek şeritli.
Tamam.
Peki.
Çiftli değil de tek.
Peki. Var mı başka sorumuz?
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Katkılarınızdan dolayı biz de çok teşekkür ediyoruz. Hatay'a kucak dolusu sevgiler.
Sağ ol.